Merhaba arkadaşlar, Sürücünün Gözü adlı kanala hoş geldiniz.
Evet, <laughs> bunu koymazsan şerefsizim lan.
Hop. <laughs> Koyma koyma bunu koyma.
<laughs>
Mini Cooper günlükleri Day 1. <laughs>
Evet, Mini Cooper'ımıza aslında Day 1 de değil. CSL jant aldık. Brembo kaliper kapağı aldık.
Sağ ol amcaoğlu, sen ne yapıyorsun?
<laughs> Yeni Sahra'da Emre'nin mahallesindeyiz.
Soyulmadan çıkmaya çalışıyorum.
<laughs> Evet, şimdi CSL jant aldık. Brembo kaliper kapağı yaptık. Jantları falan da orada çekeriz. Şimdi ne yaptıracağız? Tavanını falan kaplatacağız.
Aynen, tavanı kırmızı renk kaplatacağız.
Orada zaten detaylı bir şekilde anlatırız. Hadi bakalım yola geçelim. Ha, burada sport var. Bir çuflat ya. Vay, videoda çıkmıştır inşallah. Açık hava filtresi yapmıştık buna, değil mi?
Aynen.
Ay canavar. Kanki bu çizgi şuraya geliyor mu ya?
Hı?
Şu ibre buraya geliyor mu?
Denemedim onu da.
Ver ben deneyeyim kanki, ayıp ediyorsun. Evet, Trend Garaja geldik. Serdar Reis içeriden çıtayı söküyor.
Evet, başladık. Değişimler başladı.
Aynen. Şimdi tavanı kırmızı kaplayacağız. Aynaları kırmızı kaplayacağız. Şu yandaki dandik stickerları sökeceğiz. Beyaz. Değil mi Eray? <laughs> Şuraları kaplayabilirsek kaplayacağız. Folyomuz yeterse. Şuraları kaplayacağız. Bir de şu aşağıdaki çerçeveleri. Şöyle aracı da dıştan göstereyim. Yalnız bu jantlar çok güzel oldu. Kaliper kapaklarını da dün taktık.
Evet, sana ekstra, ekstra işler yapıyorum.
Bak bak bak.
Eskilerden kim kaldı?
Bak süngü bas tuning yine iş başında ya.
Getir. Her zamanki gibi.
Yok, fişe takmadım mı çalışmıyor kanki. Kronik bunlarda.
Tamam.
Bak bak. Adam yapıyor bu işi ya. Ne diyorsun kanki?
Yapıyor.
He.
Onu çekiyor ha. Dur, o tarafa geri
Adam gemici ya. Adam 1000 derecelerle oynuyor ya.
Bir dakika. Dur bir dakika. Abi bunu. Isıtayım onu lan.
Ha.
Bak bak bak, sen yaptın. Kanka sen yaptın. Adam
Ya
Evet.
geldi şimdi yapıyormuş gibi yapıyor video açılınca.
Aynen.
Görüyor musun?
Kamerada görünce hep böyle zaten. Bir anda.
Ya bu kameralar oynama Eray.
Küçükken de böyleydi kanka.
Lan tornavidayla girdin mi oraya?
Bir dakika.
Boyayı kaldırırsın.
Ya dur. Dur sen de. Küçükken de top oynarken kız arkadaşı geliyordu hemen. Değişiyordu birden.
hemen forvete geçiyor.
Defanstayken forvete geçiyordu kanka.
Tek forvet oynuyor.
Arada bir kendisi bakmıyor, bize soruyordu. Bakıyor mu, bakıyor mu falan böyle.
<laughs> Kapatayım mı?
Ulan Eren.
Çok dandik bir kaplama bu.
Hakikaten ya.
Hemen
Lan iyi dayanmış kaç senedir üstünde kim bilir abi. Bak.
Asıl araba buna iyi dayanmış.
Hı? Aynen arabayı hiçbir şey yapmamışlar abi ya.
topu tutsana.
Kesin adam kızını almıştır bu arabayı.
Öyle.
Kızlar uğraşmaz. Niye parçalanıyor lan?
Bundan
Yapışkanı arabada kaldı ama.
Gerçi
Pastacılığa lazım.
ısıtmadan bunu bir sökelim. Normalde kalmıyor yapışkan. Isıttık diye olabilir.
Bak bak bak, adam ne kullanıyor? Göster kanki. Benim daha önce çektiğim.
Hyper aktif.
Ya var ya, 2,5 lira ama mucize ya.
Ne 2,5 100 lira verdi. Yurt dışından getirtti.
<laughs> Yalanını senin. Ulan üreticisi Türk lan onun. Ev hanımı bulmuş 2 tane. Bak nasıl, gördün mü? Ya muhteşem bir şey.
Allah sıkalım da.
Sık biraz da yumuşatsın, hemen silme.
Aynen.
Şeye al kanka, sprey moduna al.
Çizmesini.
Kanka modları bile var. 2,5 lira deyip geçme.
Nasıl lan sprey?
Ne yapıyorsun? Hep aynı atıyor.
Bu var işte.
Hayır. Tut kanki, kamerayı tut ya. Tut. Bak sprey yazıyor burada. Bak burada sprey yazıyor bak.
Sık bakalım.
Bak. Odakla buraya.
Odaklıyoruz.
Odakla. Odakladım. Bak gördün mü?
Jilet. Amerikalılar yapıyor bu ürünü yani.
Tamam. Biraz böyle dursun. Çözsün bunu. Ondan sonra sileriz.
Bu boyaya zarar veriyor mu kanka? Böyle uzun tuttun mu hiç?
Yok be, ben tuttum hep.
Ha?
Bak bak bak, kapının şeyi ortaya çıktı ya. Bak Emre kankim önü söküyor şimdi.
Tabii canım, kaderi değişti.
Bu da çıkanlar. Evet, şimdi çıtaların alttan somunlarını söktük. Evet.
Evet, çıtalarımız da söküldü.
Şimdi ne yapılacak? Tavan temizlenecek.
Aynen, güzel detaylı bir temizlik. Antenimiz de sökülecek.
Eray! Anten sökülmüşken şu şarkilerden takalım mı?
Ya yok oğlum ya.
Şarkılardan takalım.
Nasıl olsa sökülecek. Allah seni ne yapsın ya.
Evet, şimdi önleri söktük. Oradaki kromlar kaplanacak. Şuraları yaptık. Tavan bitti. Spoiler bitti. Şu arka kaplanıyor. Araba güzel oldu ha. Bak bak bak. Detay. Vay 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 vay, detaylara gel detaylara. Bunları kim kapladı ya bunları? Nasıl muhteşem bir insan kapladı bunları ya. Evet, süngü bas tuning. Şiddet her şeyi çözer.
Tabii.
Bu ne? Emniyet şeyi mi testi kanka?
Baksana abi 10 numara oldu mis.
Ya araba canavar. Şu alttaki kırmızıları kim kapladı ya?
Araba 20 milyar yükseldi değeri.
Değil mi?
Şarjı gitti kanka.
Şarjı neredeydi?
Evet. Serdar Reis cam filmi yapıyor.
Evet. Sürücünün gözü.
Kaça çıkarıyoruz camları? Zindan spek. 3 numara mı oluyor şu an?
Şu anda 3 numara.
Normal yıldız oldu kanka, getir.
Polisin çevirmesi için elimizden geleni yapıyoruz.
Değil mi?
Tabii.
Vallahi çok güzel oldu araba ya. Vay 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 vay. Cam filmleri. Vay, efsane. Kanki bir otur bakayım arabanın içine, gözüküyor musun ya?
Gel. Dışarıdan sınırlamasın abi.
Sürücü tabii.
Gözükmüyor ha içerisi.
Aynen.
Değil mi?
Aynen öyle.
Görüyor mu kanka?
Yok. Evet, makine bitti. Şöyle detayları alalım. Efsane oldu. Evet Eray, neler hissediyorsun?
Acaba sinirli açtı, sağ olmasın.
Eray, neler hissediyorsun kanki? Araba güzel oldu.
Aynen 10 numara 5 yıldız oldu.
O zaman Trend Garage'a teşekkürler.
Hayırlısıyla gösterelim bakalım.